Kayseri Olay nokta com, Kayseri'nin haber merkezi.
Şimdi şu Kayseri'de e, çok konuşuluyor. E, Saadet Partisi ile Yeniden Refah Partisi'nin arasında hocanın oğlu, hocanın oğlu, hocanın oğlu lafı e, ben gittiğimiz her yerde günde en az bir on beş yirmi kapıya uğruyoruz Osman Bey'le işimiz gereği. E, hocanın oğlu lafını çok sık duymaya başladık. E, siz sanki temelde Saadet Partisi olarak e, hocanın oğlundan ayrılmayı çok izah edemediniz gibi.
Evet.
Çok böyle anlatamadınız gibi. Halk hocanın oğlunun,
Saadet Partisi'yle de karıştırıyor bence.
hocanın oğlunun, e, hocanın partiye bağışladığı arabaya el koymasıyla, hocanın oğlunun parti binasına partiye bağışlayan Erbakan'ın geri almaya çalışmasıyla, geri almasıyla, hocanın oğlunun partiye bağışlanan paraları geri istemesiyle ilgisini ve alakasını çok anlatamadınız gibi geliyor bana.
Evet, evet. Olabilir. Şöyle ifade edeyim onu. Ben Fatih Erbakan ve Yeniden Refah Partisi ile alakalı cümle kurarken dikkat ediyorum. Hocamızın emaneti. Ne olursa olsun Fatih Erbakan, Necmettin Erbakan'ın bizlere bir emaneti.
Fatih Erbakan hocam demek.
Oradan bakıyorum. Şahsıyla alakalı tartışmaları bir kenara bırakmak kaydıyla eylemleri de ben konuşmaktan yanayım. Çok değil.
Bir gaza mı geldi de böyle bir şey oldu? Bir, bir şey mi oldu?
Çok değil.
Etrafını birileri mi sardı da parti kurdu?
Çok değil. on bir, on bir ay önce Fatih Bey'in AK Parti ile alakalı cümlesini hep beraber duyduk. Ben batan gemiye binmem, zulme ortak olmam, Cumhur İttifakı'na girmem söz konusu değil dediğinde Genel Başkan Yardımcısı arkadaşlarımız hüngür hüngür ağlıyorlardı, duygusallaşmıştı. Güzel bir çıkış yapmıştı. Ben babamın kemiklerini sızlatmam dedi tabir yerindeyse. Sadece üç gün geçti. üç gün sonra bir otuz maddelik bir kağıt aldı eline. Bu otuz madde noktasında bir mutabakata vardık. Cumhur İttifakı'na girdik dedi. O ağlayan arkadaşlar kameralardan kaçmak durumunda kaldılar. üç gün önce yaptığı açıklamada gözyaşına boğulan arkadaşlarımız üç gün sonra yaptık, yapılan açıklamada ortakla yoklardı. Saklanacak yer aradılar. Ve bir seçim dönemi başladı. Milletvekili seçim dönemi başladı. Bu arkadaşlarımız AK Parti'nin politikalarının hepsinin benimseyerek miting miting gezdiler. Konuşmalar yaptılar. Cumhur İttifakı ile beraber hareket ettiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Ben de oradaydım. Beş tane Yeniden Refah Partili milletvekili arkadaşımız AK Parti ile beraber salona girdiler. AK Parti ile beraber çıktılar. Suat Pamukçu milletvekili arkadaşımız, e, ağabeyimiz bizden yaşça büyük. Sayın Cumhurbaşkanı ile beraber açılışlara geldi, açılışlara gitti. Tam bir bütünlük söz konusu idi. Ne zamana kadar? Yerel seçim tarihi yaklaşana kadar. Yerel seçim tarihi yaklaştığında bu görüşmeler başladı. İttifak görüşmeleri başladı.
Evet.
Nasıl ki Sayın Erdoğan Sayın Bahçeli ile görüştü. Sayın Erbakan'la da görüşmeye devam etti. Bu görüşmelerin neticesinde bir açıklama zuhur etti. Nedir o açıklama? Biz bir tane büyükşehir, İstanbul'dan iki tane belediye talep ettik. AK Parti de bunları vermedi. Bu yüzden ittifak olmadı. Şimdi arkadaşları dinliyorum. Zehir zemberek iktidarla alakalı açıklamalarda bulunuyorlar. Ben biraz geriye çekilip arkadaşların aklı selim düşünmeye devam edip şu soruyu sormak istiyorum. Eğer siz sadece bir ay önce, otuz beş gün önce Sayın Cumhurbaşkanı deseydi ki İstanbul'dan Esenler'i size veriyorum, Sultanbeyli'yi size veriyorum, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni size veriyorum deseydi, bugün zehir zemberek açıklama yapan arkadaşlarımız ne diyeceklerdi? AK Parti'yle alakalı nasıl bir cümle kuracaklardı? Siyaset omurga işidir. Nasıl milli görüşçü olabiliriz dedi ya e, Osman Bey.
Evet.
bin dokuz yüz seksen dokuz yerel seçimlerinde broşür dağıtarak ben bu siyasete girdim. O zaman babam aday, belediye başkanı adayı. Ben daha böyle ortaokuldayım. Broşür dağıtıyorduk. Küçük, çelimsiz bir çocuktum o zaman. bin dokuz yüz doksan bir seçimlerine geldiğimde şimdiki Melikgazi Belediyesi'nin yeri hatırlarsınız. Bünyan Garajı'ydı.
Doğru, Bünyan Garajı'ydı.
Toz toprak bir alandı.
Evet, evet.
Merhum Türkeş, merhum Erbakan hocamız, merhum Edibali gelmişlerdi. Orada bir miting vardı. Kutsal İttifakı yapmıştık. Üç parti. Evet. Çelimsiz biriydim. Bir abimin biri bana bir tane pankart verdi. Önce ahlak ve maneviyat yazıyordu yani şeyde, pankartta. Kolum kopmuştu yani böyle. Toz, toprak ortak. Miting bitene kadar kıpırdamayacaksın dedi bana. O günkü şeyimizde böyle sonuna kadar bekledik. Yani o kolumun ağrıdığı hiç hayatta unutmayacağım bir hadisedir. doksan beşe geldiğimizde Refah Partisi'nde ilk siyasete sandık baş müşahidi olarak başladım. doksan beş seçimlerinde sandık temsilciliği yaptım ve o seçimlerde Refah Partisi iktidar olmuştu. Hatırlıyorsunuz.
Evet.
iki bin yılında Saadet Partisi kurulduktan sonra Kocasinan Gençlik Kolları Başkanlığı yaptım. Akabinde İl Gençlik Kolları Başkanlığı yaptım. Akabinde Melikgazi İlçe Başkanlığı yaptım. Akabinde İl Başkanlığı yaptım. Akabinde Genel İdare Kurulu üyeliği yaptım. Akabinde Genel Başkan Yardımcılığı yaptım. Akabinde Milletvekili yaptım. Bugün Büyükşehir Belediye Başkanı adayım. Milli görüş dirayet işidir. kırk yıllık bir kronoloji yaptım ben size.
Evet.
Bir gününde kırılma yok. Bir gününde manevra yok.
En önemlisi de herhalde Erbakan Hoca'dan tabiri caizse el almış olmak.
Öyle. Yani bizzat kendisinden evet görevlendirilmiş bir isim olarak.
Yani onun tarafından atanmış, il başkanlığının emanet edildiği bir siyasetçi olmak.
Bu iş oğul olmak veya ben milli görüşçüyüm demekle olmuyor.
Yine kelimelerime dikkat ederek eleştirmeye çalışıyorum. Emanete dikkat ederek eleştirmeye çalışıyorum. Milli görüşçüyüm demek Erbakan'ın yolundan gidebilmek. Erbakan'ın yolunu anlatmak değil, o yoldan yürüyebilmek. O yoldan yürüyebilmenin yolu İsveç'in NATO uygulamasında net bir şekilde çıkıp ben hayır diyorum diyebilmek. Köşe bucak kaçarak meclisteki oylama saatinde meclisi terk etmek değil. Bütçe görüşmelerine çıkıp net bir şekilde bu arkadaşların yaptığı bütçeyi, bütçe açığını, faiz ödemelerini, israf ödemelerini eleştirebilmek.
Genel
Kayseri Olay nokta com. Kayseri'nin haber merkezi.